Bizim iktidarımız döneminde buradan bunu net bir şekilde belirtmek istiyorum. Asgari ücretliden vergi alınmayacaktır.
Tam da ben de o soruya gelecektim başkanım.
Asgari ücretliden vergi alınmayacaktır.
Evet.
Vergi alınması gereken birileri varsa onlar bu ihaleleri, milyar dolarlık ihaleleri alan kişilerdir. Onlardan asıl vergi alınması gerekenler onlardır. Bakın bundan birkaç ay önce Bursa'daki bir ihaleyi aynı şekilde Cengiz İnşaat aldı. Aldıktan kısa bir süre sonra aldığı miktar kadar devletten teşvik kredisi aldı. Son biraz daha somutlaştırayım. Cengiz İnşaat, Mehmet Cengiz Rize'nin İyidere ilçesinin limanını aldı. Aldıktan bir gün sonra ikinci gün aldığı miktar kadar kendisine vergi istisnası getirildi. 1.9 milyar TL. Bunlar çok büyük rakamlar.
Kesinlikle.
Bunlar çok büyük rakamlar. Halkımıza biz bunları anlatacağız. Halkımızın bunları duymaması için bize ambargo uyguluyorlar. Nasıl ambargo? Başbakanımızı ana medyaya, ulusal medyaya çıkartmamak için büyük gayret sarf ediyorlar.
Evet.
Bizler dilimizin döndüğünce yerel bazda Kayseri'de, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Türkiye'nin her yerinde bizler bunu halkımıza anlatacağız.
Evet.
Halkımız bundan önce Hakkı Bey diyorlardı ki, başkanım biz kime oy verelim? Alternatifleri yoktu.
Yok.
Şu anda işte o kime oy verelimin cevabı var. Alternatif bu ülkede her zaman oldu ve olacak. Çünkü demokrasilerde alternatif olmadığı zaman insanlar çıkmaza girer. Ve bir süre sonra hukuk işlemez. Şu anda Türkiye'de hukuk işlemiyor. Adalet taraflı ve bağımsız bir tarafsız ve bağımsız bir şekilde işlemiyor. Bunu en iyi bizi dinleyen aziz dinleyicilerimiz anlamaktadır.
Evet.
Sağlıkta çok büyük bir problem var. Bakın geçen gün pandemi sonuçları açıklanırken son bir ayda İstanbul'da pandemiden ölen insan sayısı olarak bir kişi gösterildi. İstanbul'un nüfusu 20 milyon, ancak bir ayda İstanbul'da pandemide ölen insan sayısının bir olduğuna hiç kimse inanmaz.
Evet.
Devlet kurumları vatandaşına doğruyu söylemekle mükelleftirler. Devlet kurumları vatandaşına her şart ve ortamda doğruları söyleyecek ki vatandaş ona göre tedbirlerini alsın.
Evet.